Bir adadayım. Arkadaşlar şimdi ben biraz oynadım. Oyunu ikinci gündeyim. Bir tane köy bulmuştum. Köyü... Aha! Ne o? Bakın daire içine alıyorum. Köy var. Hadi gidelim. Nasıl buldumsa artık. Direkt videoya başladım. Direkt buldum. Gidelim. Direkt köy buldum ha. Kule de var. Şunu kıralım. Şimdi gidelim. Köyü buldum. Hiç bulamamıştım. Bir adadayım derken de yani yan söyledim. Minecraft ama köydeyim. Köyde ne yapılır ki? Evleri karıştıracağız. Minecraft çakması ama köylüler değişik. Selamünaleyküm. <laughs> Oo, kapıya bak. Grafik de iyi. Ya köylünün burnuna bakın Allah aşkına ya. Cadı mısın nesin sen ya, git. Normalde burada büyücü iksir şey olurdu der. Yok. Bu köyde neden madenci şeyi yok? Madenci evi yok. Ben bu köyü gezeceğim ha. Bir, bir gün burada kalabilirim ama bir şey acilen yemek lazım çünkü öleceğim. İnek. Kaçma. Gel lan buraya. Üzgünüm. Bir şey çıkmadı lan inekten. O zaman çubukla dövelim. Gel inek, kaçma. Kaçma. Lan. Bir vursam gidiyor. Ha. Ve iki tane şey çıktı. Buna iyi. Evet. Arkadaşlar bu Minecraft'ın çakması. Ama biraz Minecraft'a benziyor. Şu buğdayları alalım. Aynen Minecraft'a bayağı benziyor. Bildiğim Minecraft'ın aynısı ama değil. Köyde bir gün kalabilirim. Arkadaşlar video bayağı uzun olabilme ihtimali var. Haberiniz olsun. Biraz pancar da alalım bence. Pancarla.
Buraya gelin buraya. Başka tarla var mı? Bak şimdi evin üstüne atacağım. Hop! Orada bir tane. Köylerle takas yapamıyoruz. Oho, orada tarlalık var. Aha. Köyün şeyi. Olmayan kısmı. Ya neyse ya, bu kadar yeter. Bende zaten çalışma masası var. Bir eve girmemiz lazım. Hangi eve girelim? Kulede yaşayalım. Ben görmüştüm. Çoğu herkes kulede yaşıyor. Kule iyiymiş diyorlar. Korunması için. Sandık yok ki. Kulede sandık olur mu? Burası benim yatacağım yer olmasın. Burası benim çalışma yerim olsun. Aa, bot. Bot yapabiliyoruz. Şimdi ne yapalım ki? Beş odunla ne yapılır ki? Yatağımı yapmıştım zaten. Yatağı aşağıya koyacağım. Şöyle bir koysam böyle. Ya da böyle. Bence böyle koy. Hı, böyle iyi. Biraz odun kırmaya gideceğim. Ağaçlık, ağaçlık alan yok ki. Yapamıyoruz ki şey buğday. Daha şey yapamıyoruz ki. Ekmek. Aa, fidan. Aynı Minecraft'taki fidana ektik. Karanlık gece oluyor. Bence biraz önce eve gidelim. Yoksa yaratıklar bizi öldürebilir. Gece oldu mu? Tamam. Herkes evlerine giriyor. Hadi gece olsun. Oldu. Şimdi oldu. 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 Şimdi bak. Oldu. Oldu.
Aa, nerede? <laughs> Kulenin dışında doğdum. Alo. Burada atlayayım mı? Hoppa! Oh! Aa, belim gitti belim. Ah belim gitti. Buraya yatak koyulur. Şöyle bir yer, buraya koymam ki ben. Yeri aşağı koydum. Bunları kıracağım ben. Bunları kıracağım öyle. Yatağı nereye koyacağım ki? Neyse bir çalışma masasının yanına gidelim. Ekmek nerede ki? Arkadaşlar ekmeği gören... Ha, bu. Ekmek bayağı doyuruyor. Aynen bayağı doyuruyor. Bir tane sandık yapalım. Sonra ne yapalım? Ha bir de kazma. Kazma da lazım bize. Şimdi gidelim. Şunları kıralım be. Şunları aldık. Şimdi buraya yatağımızı koyalım. Şimdi şey, çalışma masasını yukarıdan alacağım. Çünkü oraya başka bir şey koyabilirim. Oy! Buradan düşünsenize düşüp öldüğümü. Düşsem ölürüm ki. Bayağı bir canım gitti. Ya iki tane sandık yaptım ya. Bununla altı tane şey. Ben kaç tane turp var? on tane. Bunun da bir, iki, iki, dört, altı tane. Bir tane de çorba şey yapsak. Üf, bir tane sandık. Ben buraya koyarız. İki tane sandık oldu. Yay. Şimdi ne yapacağız ki? Neyse hiçbir şey. Bot yapalım bari. Bot gel. Lan. Karakterim. <laughs> İki odunumuz var ya. Biraz madene gideceğim. Hiç böyle odundur modundur. Ben buralarda bir tane maden görmüştüm galiba. Oraya gidelim. Maden var mı?
Oh! Yarı koruma. Ağaca mı? Ben direkt taş balta yapayım. Hiç odunlarla uğraşmayalım. Odun da lazım. Ya kaybolmak istemiyorum ya. Gene şey yapmak zorunda kalırım. Yok ki. Aa, gördüm gördüm. Hadi. Burada yiyemiyoruz ki. Şurada varmış var. Ben korkuyorum ama. Sadece şuralardan kırarım. Tamam. Aa, öteki. Bu ne, her yer mavi. Burası bayağı aşağı mı gidiyor, bana da öyle geliyor. Aha. <gasps> İskelet sesi. Tamam. Aa, çakıl taşı lazım eder. Çakıl taşı da al. Çakıl taşı bize lazım edebilir. Ve burada da maden. <gasps> Demir buldum. Vallahi billahi demir. Demir buldum. Aha, kömür de buldum. Her şeyi buluyorum. Tamam, bu maden kalsın. Bu madeni biz kullanırız. Koyuncuk. Bana et lazım. Koyuncuk. Güle güle. Bayağı bir artık yani bir şey. Bu ne lan? Lan hiçbir şey yapamıyorum neredeyse. Bu ne ya? Neyse hiçbir şey yapamıyorum. T N T için ne lazım?
Zorla bir tane fırın yapabiliyorum ya. Buna bu. Bu da ekmek. Bu o nasıl ekmekse artık. Bu nasıl ekmekse. Köylü kardeş çekilir misin? Sana takas yapamıyorum zaten. Bir sana. Ne? Oha ateşe bak. Bu nasıl ateş? Furnace. Püf. Oh şimdi bunu mis gibi yiyeceğim. Sen bakma. Oh doydum. Arkadaşlar şimdi bu oyundan çıkıyoruz. Yeni bir oyun yapıyoruz. Çıktık. Bir, bir dakika. Bu ne? Options, sana ayarlar. İtalyan, Türkçe var mı Türkçe? Türkçe yok ki. Şimdi yapalım bu dünyanın adını. Kremi. Sep sekiz yüz seksen sekiz yapın, sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz yapınca dokuz bir şeyler oluyoruz. O zaman sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz dokuz yüz yok, bu olmaz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz trilyon dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan dokuz. Yuh. Nerede hocam? Çok iyi yerde doğdum lan. Bayağı iyi yerde doğdum yalnız ha. Ve şey, aha köy. Daha bismillah yani. Daha direkt oyuna girdiğimiz gibi köy bulduk. Oha. Bu terk edilmiş köy mü? Terk edilmiş köy mü ki? Allah. <gasps> Bu nasıl zombi? Tövbe tövbe ya. Bu nasıl zombi? Bu köyü patlatacağım. Zombiler var, zombiler. Evi kapa. Ev kapa. Aha evin içinden tavuk çıktı lan. Bu da zombi. O nasıl zombi? Allah kaç kaç kaç. Bu evleri patlatırım. Şimdi ben taktik biliyorum. Burası terk edilmiş bir köy ama bazı evlerin size taktik veriyorum. Ama bu tür Minecraft'larda değil. Gerçek Minecraft'ta evlerin bazı evlerin altında elmas çıkıyor. Bunu size bilgi olarak vereyim. Şimdi bir tane daha bilgi veriyorum.
Gerçek Minecraft'ta terk edilmiş bir köy bulursanız, eğer içerisindeki sandığa bakarsanız bazen çok değerli şeyler çıkıyor, bazen hiç değersiz şeyler çıkabiliyor. Şimdi bu köyü patlatalım da bir, bir rahatlayalım. Şu köyü patlatalım. T N T var mı T N T? Göremiyorum ki. Heh. Çakmak da bul. Bu nasıl çakmaksa artık. İlk şu evi patlar. Güle güle. Dur. Boing. Bu evi patlatmamız lazım. Doldur doldur doldur. Bu evi patlattıktan sonra rahatlayacağız. Bu ev sonra sonsuza kadar bir daha burada olamayacak. Bu evi patlatacağım. Böyle. Şu en alttan ben. Şimdi patlıyoruz. Bam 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 bam. Oha oha oha. Oyun çöktü. Vallahi billahi oyun çöktü. Zombiler etra- ortalık ortalık patladı. Ortalık patladı. Şey, bir tane T N T patladı. Ben de uçayım. Ben TikTok'ta bir şey görmüştüm, onu deneyeceğim. Oy. Normalde fırınların içinde bir şey oluyordu ama yok. Aha, evi yaktım. I'm saying, don't make me down. Ev yanıyor. Bu odunlar çok iyi. Bir tane tane. Yanmıyor ya. Down, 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 down. TikTok'ta şöyle bir şey gördüm. Adam böyle yapıyor. İki blok. Şöyle yapıyor diyelim. Şimdi o eşyaları almamız lazım. Hemen alalım. Nerede ki? Gözükmüyor ki. Fırlatıcı bu mu? Belli değil ya. Fırlatıcının ne oldu? Şalter lazım bir de. Bir de şey lazım. Redstone. Bu nasıl redstone'dan kan gibi. Harbiden kan gibi. Aa, şimdi bu kadar küçük olmuyor. Biraz büyük yapacağız. Bir tık daha büyük yapsak.
Biraz daha büyük. Tam da şu ortasına çit koyuyoruz. Şöyle de yapalım. Fırlatıcı koyuyor. Aramayın ya. Video çekiyorum, arıyorlar. Şöyle yapıyoruz. Yok böyle değil. Eğilerek yapıyorduk da nasıl eğileceğiz? Ha. Ve bunların içine... Ya aramayın Allah aşkına. Bunların içine şey koyuyoruz. T N T. Şöyle bir sürü T N T. on tane T N T buraya. on tane buraya. on tane buraya. on tane de buraya. Bir de ortasına çit koyacağız. Şimdi çiti de bulalım. Çit. Çit, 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 çit. Çiti, çiti, çite. Çit. Çitten. Şöyle. Ben yanlış mı yaptım? Böyle değil miydi o? Bir, içine, bir deneyelim bir. İçine de su koyuyorduk. Su nerede? Su, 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 su. Ha, böyle su koyarız. Su. Böyle su koyuyoruz. Bir şalter. Üstündeyiz. Hı. Bu çitin üstüne çıkıyoruz şimdi. Şöyle. Ay, çıkamadım. Bırak. Hı. Çıktık. Uçacağız. Oo, doğru. Bam. Şimdi on tanesinin hepsi gitti. Ha, hepsinde dokuz tane kaldı. Onlar onlar veriyor. Birer birer. Gene bas.
Allah! Bam bam bam. Uh. Sıfır tane kaldı. Çek yap. Bir T N T koyalım. Bir T N T koyalım bakalım. Böyle patlar. Şimdi bunların hepsine geri T N T koyacağız. Şu böyle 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 böyle. Şöyle koyalım. on yok, beş tane buraya. beş tane buraya. bir, iki, üç, dört, beş tane buraya. bir, iki, üç, dört, beş de burada. Burası dolu zaten. üç tane T N T'miz kaldı. Güzel çık. Bir böyle deneriz beş kere. Şöyle. Da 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 da. Şimdi uçuyoruz. Bom. Boing. Çit mi yamuk? Su mu yamuk? Şöyle boya koy. Anam bunun üstüne değil, bunun üstüne değil. Ve böyle denesek. Olmaz. Çitin üstüne koyamıyor muyuz? Boing. Aha gene üstüne durdum. Düştüm bostanlarına. Ve farklı bir şey değil. T N T değil de ne atalız? Hı. Bir de şöyle bir şey gördüm TikTok'ta. Düzlük bir alan lazım bize. Burası iyi. Adam böyle bir tane platform yapıyor. Bir blokluk. Şöyle küçük olsun. Bak gösterme sadece. Adam kimse artık baya büyük yapmış. T N T dolduruyor. T N T yok bu sefer. Koyuyor, tamam mı? Sonra şöyle şey hmm, Işık neydi? Işık neredeydi? Neydi o ya? Işık bilmem nesi miydi? Neydi o hani ışık veriyordu? Nerede ki o? Ha, burada. Aa, bu yanıyor. Yanmayan versiyonu lazım. Şeyli olan yok mu? Oh, <laughs> şunlara bak ne kadar kötü. Aha, bak büyülü şeylere bak. Boyalara bak ya. Buradaydı o değil mi? Burada. Ama bu değil ki. Bu değil. İşte şöyle yapıyordu. İşte anladınız siz. Hani bunun yanmayan versiyonundan dolduruyordu buralara. Sonra kar topu atıyordu üstüne, parlıyordu. Bu ne haller olmuş. Zombi ev. Tarlayı parla. Bir tek bundan yani. Bir tek bu parlaklık yapıyor. E, gece buradayım. Buraya bak. Lav çocuk. Ama sandık hala gitmemiş. Hala duruyor. Ya kim arıyor ya? Aramayın ya. <sighs> Bu ne? Ton on bir. Değil. Tamam ya. Oyundan çık. Neyse, neyse arkadaşlar, hepinize hoşça kalın. Hmm, sonraki videoda görüşürüz. Bye.